Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine karşınızdayız. Bugün sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen başrol oyuncuları Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den yepyeni set görüntüleri getirdik. Güzel çiftimizi hayranları sette ziyaret etmiş ve birbirinden güzel fotoğraflar ortaya çıkmış arkadaşlar. İşte o görüntüleri sizlere takdim ediyoruz. Sen Çal Kapımı dizisi çarşamba akşamlarının en sevilen dizisi olmaya devam ediyor. Bu hafta ikinci fragman hala gelmedi. Fakat bu akşam geleceğini düşünüyoruz. Tabii ki her zaman olduğu gibi fragmanımız yayınlanır yayınlanmaz sizler için kanalımda paylaşılacaktır. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyoruz. Çünkü setten gelen görüntüler hepsi birbirinden özel. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.